İyi günler. Öncelikle meyvelerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi uzun olanları, büyük olanları kestik ve sıkmaya hazırladık. Öncelikle yumuşak meyvelerden başlıyoruz. Mesela ilk meyvemiz kayısı. İçerisine kayısıları atıyorum ve bastırma butonunu ekliyorum. Bir numarada çalıştırmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Çilekleri atmaya başlıyorum. Kivimi de attım. Çileklerimi de atıyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı çilekler suyu çıkmaya başladı. Çileklerimiz de bitti. Şimdi elmaları atıyorum. Güzel bir koku geldi çileklerden. Elmaları ikinci kademede çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü sert bir meyve, havuçta olduğu gibi. 2 numaraya çalıştırıyorum. Evet, suyumuz akmaya başladı yine. Yakınlaşırsak gördüğünüz gibi suyumuz çıkıyor. Evet. Elmalardan tekrar koyuyorum son iki elmayı. Ve havuçları da koyuyorum bu defa. Ve meyvelerim bitmiş oluyor. İkinci kademede tekrar çalıştırıyorum.